Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kıyır kıyır bayatlamayan tuzlu kurabiye yaptık. Bunun için kullandığımız malzemelerimiz 250 gram oda sıcaklığında biraz yumuşamış margarin ya da tereyağı, hangisini arzu ederseniz. Üzerine serpmek için susam, 3 su bardağı un, şu bardakla ölçtüm. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 çorba kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu ve gene üzerine serpmek için biraz çörek otu. Öncelikle yağımızı hamuru yoğuracağımız kabın içerisine alıyoruz. Üzerine sıvı yağ, tuzu ve sirkeyi ekleyip bunu yoğuruyoruz. İyice ezdikten sonra içerisine bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Unu ekliyorum. Unu bütün hamur işlerimizde olduğu gibi azar azar ekliyorum. Hamurun kıvamı kulak memesinden biraz daha yumuşak olacak. İçerisinde yumurta, yoğurt, süt bulunmadığı için kurabiyemizi çok uzun süre tüketebiliriz. Bayatlamıyor kesinlikle. Evet, hamurumuz tamam. Şimdi şekil veriyorum ve bir tane cevizden biraz büyük, yumurtadan küçük parça aldım. Şöyle bir tarafını içe doğru kıvırıyorum. Diğer tarafını da dışa doğru şöyle 8 şeklinde. Sonra gene cevizden biraz büyük bir parça alıyorum. Bunu da her iki ucundan iç tarafa doğru şöyle çevirerek yapıyorum. B harfi ya da gözlük ne derseniz. Bunun yapması son derece zevkli, eğlenceli. Küçükken çocuklarım kurabiye günü yaptığımızda onlarla bu isimler onlardan geldi. 8, işte B harfi gibi. Normal hazır kalıplar da kullanabilirsiniz ama bu şekilde yapmanız daha güzel şekil olarak. Evet, bunlar da birbirine küsmüş iki tane B harfi.
Arkaları dönük B'ler. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hazır kalıpta kullanabilirsiniz. Bir tane daha göstermek istiyorum size. Bunu da şöyle bir tarafından aynı yöne kıvırarak şekil veriyorum. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada hepsini de görmenizi istiyorum şekillerini. Tamamen kendi arzunuza, zevkinize göre şekil verebilirsiniz. Üzerlerine çörek otu ve susam serpiyorum. 180 derece ayarlı fırında yaklaşık 35 dakika kızartıyorum. Ve gayet güzel kızardılar. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine, yiyen arkadaşlarımızın ağzına sağlık.